Hakem Eyyam Simülatör'ün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Tekrar bir Fener Galatasaray maçı var. Eyyam yapmaya hazırız. İşte önceki oynadığım maçlar. Şimdi Fener, evet. Önce bir sporumuzu yapıyoruz. Topal topal koşuyor zaten. Evet. Eyyam için her şey hazır. İşte Galatasaray'ın sıfırında maç başladı. Baba inamına koyayım ya. İşte Mourinho gene kenarda ne yapıyorsa. Evet. Evet, offside'miş. Bir bakalım ne var. Evet, %100 offside. %100 offside. %100. VAR'a bile gitmem. VAR'a bile gitmem. Zaten VAR'a gitsem de vermeyeceğim. Offside. Evet, zaten doğruymuş. Gördüğünüz tik attı adam. Attık be. Attık. 1-1. Evet, ilk yarı oldu. Reklamları kapattım bu arada arkadaşlar. Fark etmişsinizdir. Evet, bayağı kısa bir maç oluyor. Evet, ne oldu? Ay, gene gol yedik amına koyayım. Yani VAR'a bir gideyim ya. Aldatma gördüğüm gibi. Evet, bu pozisyonda VAR'a gideceğim. Evet. Evet, gördüğünüz gibi Galatasaray oyuncunun topla bir alakası yok. Fenerbahçe oyuncunun koşarak geldiğini düşünerek resmen yüzüne hedef almış. Bu arada Fenerbahçe oyuncu kaymayıp koşsa yüzüne tekmeyi yiyecekmiş. Ben burada Galatasaray oyuncuya sarı kart vereceğim. Yani öbür açılara bakmaya bile gerek yok, Galatasaray oyuncuya sarı kart. Bariz. Evet. Ne kötüsü lan. Tekmeyi atacakmış orada. Gol olmuş yanlışlıkla. Attık be. Evet, işte Galatasaray'ı gene yeniyoruz. Bu arada maç öncesi Dursun Özbek benim hakkımda yorum yapmış. Yani neymiş, önceki maçta zaten doğramışım Galatasaray'ı falan. Ha, ne zırladınız gene, ne var? Oynat.
Ne oldu amına koyayım ya? Dur bir VAR'a gideceğiz arkadaşlar tekrar. Gene bir şey anlayamadık. Evet. Bu açıdan pek bir şey anlayamadım. Öbür açıyı bir alalım. Heh, bu açıdan anlarız. Evet, aslında yani baktığın zaman el doğal konumda. Fenerbahçe oyuncu eli baş. Aslında o Galatasaray oyuncu bu arada tekme atmış Fenerbahçe oyuncuya. Paramız kalmamış ya. Görüyor musunuz? Bak şu Zenci Fener Galatasaraylı. Tekme at. Evet gel. Evet hocam. %100. Oğlum Zenci'ye niye kırmızı kart veremiyorum? Lan o zaman sen bir itirazdan sarıya. Devam. Devam avantaj. Tekmeye attığı gibi kurtulmuş yok öyle. Hem tekme at. Yetişemeyeceğiz gibi arkadaşlar, çok yorulmuşuz. Oho hadi lan hadi. Evet neyse devam et, zaten Fener'in topu. Hadi bitti. Arkadaşlar işte Eyyam Simülatör'de bitti maç. 6 puan almışız, kim verdiyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. İşte burada da Cihan Kupası varmış. Trabzon Göztepe maçı. Burada da Konya Göztepe maçı var. Öyle arkadaşlar işte. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man. Oğlum biz bu maç yenmiştik. Yuh. Eyyam. Arkadaşlar işte oyunun eyyamcı olduğuna dair bir kanıt. Görüşürüz.